Selamünaleyküm dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda çok güzel, çok lezzetli bir poğaça tarifi hazırladım. Mısır unu ile hazırladım. Kıyır kıyır böyle kurabiye lezzetinde bir poğaça oldu. Çok beğendik lezzetini. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Hemen malzemeleri ekleyerek hamurla birlikte başlayalım. Bir taraftan da içine koyduğumuz malzemeleri sayalım. 2 yumurta burada kullandım. Birinin sarısını üzerine ayırdım. 1 çay bardağı sıvı yağ kullandım. Burada tereyağı çok fazla değil. 125 gram kadar koydum. 1 su bardağı yoğurt ekleyelim. 2 çay kaşığı da tuz ekleyeceğim. Detaylı olarak malzemeleri açıklamalar kısmına zaten yazacağım. Oraya da bakarak malzemeleri derleyebilirsiniz. 2 su bardağı mısır unu kullandım. 3 su bardağı da un kullandım. Öncelikle temkinli gitme adına 2 su bardağı beyaz un kullandım. Yeterli gelmedi. 1 su bardağı daha ekledim. 1 paket kabartma tozu ekledim. Bununla güzel yumuşak bir hamur yoğuracağız. Toplamda 3 su bardağı beyaz un aldı. Mısır unuyla harika oldu. Gerçekten hiç tahmin etmiyordum böyle bir lezzet. Trabzon'dan çok sevdiğim, çok tatlı bir arkadaştan hediye olarak gelmişti mısır unu. Burada da kulaklarını çınlattım zaten. Aynı orantıda yapabilmek için bezeleri keserek ayırıyorum. O kadar pratik, yapım o kadar kolay ki herkesin kolaylıkla yapabileceği bir tarif. Kurabiye niyetine de yapılabilir. Böyle çayın yanına ikramlık olarak çok çok güzel, çok lezzetli bir ikram diye düşünüyorum. Hızlıca hemen bu şekilde şekil veriyorum. Hatta içli köfte gibi yaptım biraz daha böyle şeklini. Çünkü o kadar hamur güzel ki çok kolay şekil verebiliyorsunuz. Bu şekilde bütün hamurlarımızı bitiriyoruz. Tepsime diziyorum. Önceden ısıttığım 180 derecelik fırınıma göndereceğim. Burada toplamda 20 tane bu tepsiye çıktı. 32 tane poğaça çıktı. Diğer tepsiyle de ilave yaptım. Toplamda 32 poğaça çıkıyor bu tarifle, bu ölçüyle. Ayırmış olduğum yumurta sarısının üzerine sürüyorum. Çörek otu da serpebilirsiniz. Ben biraz susam serpeceğim üzerine. Ve ufak ufak kesikler atacağım bıçakla.
Pişince görünümü daha güzel oluyor. Ve pişmeye gidiyor. Güzelce kuruyarak pişti. Çok güzel nar gibi kızardı. Biraz içini çekince servise hazırlayacağım. İnanılmaz güzel, inanılmaz bir koku ve lezzet. Harika oldu. Biz lezzetini çok beğendik. Özellikle çayla birlikte harika oluyor. İç kısmı da gayet kıyır kıyır çok lezzetli bir tarif oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylar gelsin. Afiyetler, şifalar olsun. Yeni tariflerimde yine görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.